Sen olmasaydın çoktan kontrolden çıkmış olabilirdim Demircim. Beni sakinleştirdiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Senden korkulur vallahi Bahar. Nasıl iki lafınla deli ettin Aysun'u. Senle düşman olmadan önce iki kez düşünmek lazım.
Ne yapayım? Kendi kaşındı. Neyse boş ver şimdi, hiç canını sıkmayalım.
Biliyor musun? Bana doğduğum toprakları hatırlatıyorsun.
Nasıl yani?
Zordur. Çetindir bizim oraların kışları. O kara kışla mücadele etmeye kalkarsan sen kaybedersin. Olduğu gibi kabullenip dayanmaktan başka çaren yoktur. O ölü topraktan tekrar hayatın yeşereceğine olan inancını kaybedersin. İşte tam o anda bahar bütün güzelliğiyle gelir. O yüzden dört gözle baharın gelmesini beklerim hep.
Senin gözünden böyle mi görünüyorum gerçekten? Utandım şimdi.
Yani abartısız Bahar, doğruları söylüyorum.
O zaman sen de bir gün beni sinirlendirip Aysun gibi kara kışından nasibini alma diye dua et. <laughs> Şaka maka. Sen beni kendimden bile iyi tanıyorsun aslında Şeref. Yaşadığım bu zor günlerde senin gibi güvenilir, candan bir dayanağım olduğu için ne kadar şanslıyım. Aslında sen benim hep güçlü yanlarımı görüyorsun. Ama ben bu sahip çıkmaya çalıştığı evin bir yabancısı. Babasıyla olan anılarını bile yitirmiş. Hafızası gibi kendini de kaybolmuş hisseden biriyim. Bazen bütün bunlarla nasıl baş edeceğimi hiç bilmiyorum. Umudumu kaybediyorum işte.
Hayat bazen öyle bir oyun oynar ki insana, İçinden çıkamayacağını düşündüğün bir sorunun tam ortasında bulur kendini. Bütün gücüyle savaşırsın, uğraşırsın. Ama ilk başta kazanamazsın. Çoğu insan o noktada vazgeçer. Başarısızlığı kabullenir. Ama başarmak ve kazanmak için gereken tek şey yılmadan cesaretle savaşmaya devam etmektir. Ben bu cesareti sende görüyorum Bahar. Benim sana inandığım gibi senin de kendine inanman yeterli.
Teşekkür ederim Şeref. Bunları duymaya o kadar ihtiyacım vardı ki. Yine her zamanki gibi bana kendimi iyi hissettirdin. Ben o cesareti çoktan gösterdim alçak herif. Yakında bunu sen de, Aysun da anlayacaksınız.
Bahar'a karşı bu kadar duyarsız olmana şaşırdım Demir. Onun tarafını tutmadın.
Hala neden onun tarafını tutayım ki? Bahar seçimini yaptı. Artık geri dönüş olmayacağına göre ben de önüme bakıyorum.
Sonunda gerçeklerle yüzleşebilmişsin. O zaman ben de sana verdiğim sözü sonsuza kadar tutacağım. Bu dünya üzerinde seni benim kadar sevecek hiçbir kadın olmayacak Demir.
Nasıl gidiyor? Üşümediniz değil mi? Sıcak çay getirdim size.
Yok yok. İyiyiz, merak etme. Şeref her zamanki gibi bana yoldaşlık ediyor.
Senin hafızan yerindeyken de en büyük destekçin Şeref'ti. Ne güzel bak, hiçbir şey değişmemiş.
Şeref'e minnettarım. Zor zamanlarımda hep yanımda. Neyse, ben o zaman odama çıkayım. Birazcık yorgunum. Şöyle çayımı da alıp ellerine sağlık.
Afiyet olsun kızım.
Sizi böyle görünce öyle mutlu oluyorum ki Şeref. İnşallah bir gün Bahar'a olan hislerinde karşılık bulur. Ben de mürvetinizi görürüm Allah'ın izniyle.
İnşallah ablacığım, inşallah. Pamuk ablanın da senin de onay vermeniz beni çok gururlandırıyor. Sağ ol ablacığım. Teşekkür ederim.
Güzel oğlum benim. Bahar'ın mutluluğu için sen en doğrususun. Ablam da biz de o yüzden hep senin arkandayız.
Sağ ol ablam.
Ben yarın gelinlik provası için sizin mahalleye geleceğim. Sen de sabahtan gel kahvaltı yapalım, buradan birlikte geçeriz.
Tamam olur. Tamam. Aysun içeri girdi. Hadi gel.
Aysun içeri girdi.
Sen yine de çok dikkatli ol, olur mu kızım?
Tamam tamam sen merak etme.
Hadi. Hadi görüşürüz. Ah kızım ah. Of of. Neler oluyor anlat bakalım.